Birlik olunca düzen de var, kazanç da var, hepsi var.
Hep çalıştım. Hiç de kaytarmadım.
Allah'ın yarattığı her şey güzel. Birbirine iyi olursan her yerde yaşamak güzel.
Zaten doğada insan sabırlı, sakin oluyor.
Herkes emeğini yiyecek, helalından yiyecek. Davar güderdim boyuna çocukluğumda küçükken. Sonra işte çiftçilik yaptık, ortakçılık yaptık. Çeltik ekerdik, pançar, bostan, domates. Ondan sonra alı satardım ufaka. 17-18 yaşımdayken.
Çalışmadan karınca bile çalışıyor. Çalışmadan olur mu? Çalışmadan olmaz. Allah bile çalışanı sever. Peygamberimiz eli şeyi birisi tiskini gibi etmiş, öpülece gel bu değil dememiş mi? Çalışanı sevdiği için demiş. Çalışacağız tabii, karınca bile çalışıyor. Burada yeşil soğan, kafa soğanı, pançar, marul, ıspanak, kırmızı pançar. Bereket Allah'tan geliyor, Yüce Mevla'dan. O vermese oğlum ne diyor? Ben yağmuru gökten indiriyorsun, yerden bu ektiğiniz buğdayları çıkarttırıyorsun. Onu bir kazık sap edememeyin üstüne kelleyi veren kim diyor? Benim diyor ya. Allah çok verince azmayacağız, azıcık verince kızmayacağız, gururlu kibirli gezmeyeceğiz, büyüğümüzü üzmeyeceğiz, küçüğümüzü ezmeyeceğiz, birbirimize kar gibi ak, su gibi berrak, ay gibi parlak, güneş gibi sıcak, pamuk gibi yumuşak, baklava gibi 75 katlı balla şeker gibi tatlı olacağız. İyi olacağız tabii, Allah'ın dediğinde yapacağız. Gayet kolay ey kardeş, dinimizin şartı 5, namaz, oruç, hac, zekat, 5 vakitte 40 rekat. Namaz dinin direği, canlı tutuyor yüreği, mutlaka olmalı namaz, mümin onsuz olamaz. Tut vaktinde orucu, hiç de değil yorucu. Gerekir vermek zekat, fakir fukara da edecek rahat. Mal, mülk varsa zenginsen, hacıya gitmelisin sen. Eda eyle 5 şartı ki güzel olsun tartı. Kalmasın sözler lafta, yer almak gerekiyor safta. Hakikatinde din İslam uymak gerekiyor vesselam.
Burada havuçlar sonra kasaya ambalajlıyoruz. Kasaya koyuyoruz. Kırıklarını bir ayrı, ufaklarını bir ayrı, irilerini bir ayrı. Vuruyoruz İstanbul'a, Ankara'ya. Ondan sonra oralara gidiyor, satılıyor. Komisyoncu satıyor. Diyor. Allah veriyor, biz de gönderiyoruz, veriyoruz. Onlar da bizi parasıyla besliyor işte. Biz de onları malıla. Birbirimize bağlıyız. Kaldırımın üstünde ne biter? Olmaz. Köyde ekeceğiz, şehirde yinecek. Allah'ın yarattığı her şey güzel. Birbirine iyi olursan her yerde yaşamak güzel. Birbirine çok iyi olacak. Burada yaşamak bak hava ne güzel. Tabii burada da yaşamayı seviyor. Aciz kaldım zalim nefsin elinden, bu dünyanın lezzetine doyamaz. Eline almıştır gafletin gömleğini, ömrünün gelip geçtiğini bilemez. <coughs> İlahi gaflet gömleğini giyene, Müslüman mı diyorsun nefse uyana? Kazanır kazanır verir ziyana, hak yoluna bir puluna kıyamaz. Gençliğinde ayet hadis nesine, son zamanda muhtaç olur Yasin'e. Kaldırıp koyacak makbaresine, oğlum kızım malım kaldı diyemez. İlahi gafletten uyar gözümü, dergahında etme kara yüzümü. Yunus der ki gelin tutun sözümü, bu dünyayı seven ahireti bulamaz. Bu hemen bu dünyada kalacak gibi buraya, hemen ölüvereceğimiş gibi, aşamaya çıkmayacağımış gibi öteye çalışacağız. Böylesi sever Allah. Çalışacağız. Haram yememek için. Herkes hemen yiyecek, helalından yiyecek.
Ben Eskişehir Han ilçesi Yazılıkaya Mahallesi'nde doğdum. Burada doğdum, burada büyüdüm, burada yaşıyorum. Hayvancılık, tarımla uğraşıyorum. İlk başta hayat yani eskiden daha kalabalıktı ama nüfus azalınca fazla kimse kalmadı burada. Nüfus burada 40-45 kişi civarında. Geneli emekli insanlar ama ben burada yaşamayı seviyorum. Güzel yer, tarih, doğa hepsi iç içe. Yani doğayla iç içesin burada. Buranın bir avantajı da yani sadece doğa değil, tarih var. 3000 yıllık bir tarihin içinde yaşıyoruz. Var. Hitit, Frig, Roma, Bizans 4 medeniyet yaşamış. Bu yüzden de tarihi bir alan burası. Büyük bir alan. Bir de kısa bir bilgi vereyim. Friglerin siyasi merkezi Ankara Polatlı, dini merkezi burası. Frigler Ankara Polatlı'dan başlıyor, Kütahya, Eskişehir, Afyon, Uşak'a kadar devam etmekte. Burası da dini merkez olduğu için herkes burayı görmek istiyor, gezmek istiyor. Çünkü dünyada eşi ve benzeri yok. Burası Kafkasya göçmeni, sürgünden önce göç edilmiş buraya. Yani yaklaşık 160 yıl falan olmuş günümüzden. Karaçay Türkleri bulunmakta burada. Şu anda da hala yaşamaktayız. O tomruk ev, biz Kafkasya göçmeni olduğumuz için ilk geldiklerinde tomruktan evler yapmışlar buraya. Bir de Friglerin Ankara Polatlı'da tümülüsü de tomruktan yapıldığı için benzetme oldu. O tomruk ev restore edildi. Şu anda o şekilde kullanılıyor. Sabah kalkıyoruz, işte hayvanla uğraşıyoruz, sonra tarlayla uğraşıyoruz. Yani köyde iş bitmiyor, bahçeyle uğraşıyoruz, ağaçla. Bunlar yani huzur katıyor, rahatlık katıyor. Yani şehirde yaşayan birine göre çok rahat yaşıyorum. Temiz hava, temiz su, tarih, doğanın içindeyim, mutluyum. Neden? Çünkü ben toprakla uğraşmayı seviyorum. Kendimi doğaya ait hissettiğim için, yani ağaçlar, kayalar, toprak, o toprağın kokusu beni mutlu ediyor. Ben de mutlu olduğum yerde yaşamak için, istediğim için burada yaşıyorum.
Burada kuru tarım yapılıyor. Genelde arpa, buğday, ben nohut da ekiyorum. Bu şekilde bahçeye de ilkbaharda domates, biber, yani ne gerekiyorsa onu ekiyorum. Yani odun kırmak da beni mutlu ediyor. Yani odunla uğraşmak, ağaçla uğraşmak, o ağacın kokusu beni hoşuma gidiyor. Toprağın kokusu hoşuma gidiyor. Ya bunlar beni mutlu ediyor. Ya insan doğaya ait. Ben onu düşünüyorum. Kendim de onu düşündüğüm için burada yaşıyorum. Yani bütün insanlar doğaya ait. Yani şehir merkezlerine ait değil. Herkes birbiriyle samimi, sohbetli, muhabbetli. Bu şekilde yani daha sıcakkanlı burada insanlar. İnsanların bunu görmesini, tanımasını, bilmesini, yani hayatın şehir merkezlerinde olmadığını, yani doğada, köyde olduğunu da bilmelerini istiyorum. Doğa yani seversen zor değil. Yani severek, yani odunu severek yaparsan, toprağı severek işlersen, yani bu mutlu olduğun şey size zor gelmemeli. Kimseye zor gelmemeli. Zaten doğada insan sabırlı, sakin oluyor. Her şey sağlıklı. Burada sütünü, peynirini, yoğurdunu kendin yapıyorsun. Yumurtanı kendin alıyorsun. Kendin yetiştiriyorsun. Bahçeni kendin yapıyorsun. Yani bütün o stresini falan toprak o yaptıklarını alıyor zaten. Çalıştığım zaman sağlıklı oluyorum. Yani çalışmak bir spor aslında. Yani odun kırıyorum, odun getiriyorum. Bahçemi temizliyorum, bahçemi işliyorum. Yani bunlar hem sağlık açısından hem beni mutlu ediyor hem de ihtiyaçlarımı karşılıyorum. Yani yaşlılarla aram iyi. Yani onlardan bir şeyler öğreniyorum geçmişte yaşadıklarından. Yani onların yaşadıkları benim yaptıklarıma bir tecrübe oluyor aslında. Onlardan ders alıyorum. Köyün tarihini seviyorum, suyunu seviyorum, doğasını seviyorum. Yani her mevsim kışın başka, yazın başka, ilkbahar başka. Yani her mevsim bir başka.
Yazılıkaya'da doğdum. 1945 doğumluyum. Yazılıkaya'da çalışmayla, çiftçilikle, hayvancılıkla geçti. Atla, öküzle çalıştık işte. Tabii önceden zordu. Şimdi makineler var, motor var, samanı tarlada yapıp geliyor. Tırpanla biçerdik, deste yapardık, at arabasına sarardık, getir harman yerine sererdik. Atlarla dön Allah'ım dön, öküzlerle dön yapardık harmanı. Onu tınas yapardık, savururduk. Denesi bir tarafa, samanı bir tarafa. Oğlanın motoru var, saman makinesi var. Tarladan yapıp gelip işte buraya döküyor. Tam da var. İşte şimdi kolay. Balya yapıyorlar, kolay. Hep çalıştım. Hiç de kaytarmadım. Söyleme sahip olmasın, öyle kötü şeylere şeye de gitmedim. Hiç çalıştık mı hareket ediyor. Yine de çalışıyorum. 7'de kalkıyorum. Sığırlara bakıyorum, saman götürüyorum, odun getiriyorum, su getiriyorum, öyle bir şey işte. Ya şimdi söyleme sahip olmasın. Ata anayı takmayan çok. Ben söyleme sahip, şurada caminin önünde zebzeci vardı. Dedem rahmetli vardı. 57'de vefat etti. Elimle şapkayı alır mıyım? Şapkamın içine böyle koyup geliyorum dedim. Ah dedi, yaşım dedi. Ne güzel yakışmış dedi. Daha hayatta bir gün başı kabak gezmedim. Şapkayla şeyle işte. Saygı, sevgi bizde büyüğe karşı şey. Sayacaksın, sevecek. Mesela eskiden düğün olurdu. Hep köyün kızını toplardım ben. Hiç leke gelmeden okulda düğün yapardık. Sabaha kadar düğün yapardık. Sabahleyin sen emmini kızın götür, sen dayını kızın götür diye de gönderirdik. Biz öyle şey olmaz. Dürüst.
10-15 yaşımda kabristana giderim. Elin değmedik bir mezar taşı yok. Hepsine yardım etmişimdir. Ya. Mesela ölüm tarihi, şey tarihi hepsini aynı saatte, aynı günde yapıp şey yaptık. Ama şimdi betonuna çevirdiler, beton yapıyor, kepçe geliyor, adam yok işte. Sevap. Ben bana ise yarın da sana. Ölüm var, sonu ölüm. Sırası gele gidecek. Sana ne korku, <laughs> mecbur varacağız. <laughs> Vallahi işte bizde mesela cenaze oldu mu 7 gün şeye giderler, kabristana giderler. Evde de 7 gün kızlar, gelinler okur Kur'an. Sonra mevlütün yaparlar 7'sinde, 15'inde işte. Ama şimdi nesil de kalmadı. Vallahi ben babama, anama, nineme, dayıma baktım. 25 sene dayıma baktım. Kayınıma baktım. Nineme baktım, babama baktım. Oğlum bunlar da bana bakıyor işte. Şükür. Elini ayağını tuttum, şükür diyecek. Ya.
Doğma, büyüme, beyaz altınlıyım. Hiçbir yere gitmedim. Memleketimde çiftçilikle uğraşırım. Kendim 72 yaşındayım. Daha hala çiftçilik yapıyorum. Memleketimize bir yararım, faydam olursa ne mutlu benim için. Hala çalışıyorum. Şu anda dimdik ayaktayım. Oturmayı sevmiyorum. Çalışmayı seviyorum. Otursam hasta olurum. Onun için çalışıyorum. Çalışmak, çalışmak. Allah bin bin bereket versin. Namerde muhtaç değilim. Eşim de emekli, ben de emekliyim. Ama hiçbir ihtiyacımız da yok ama çalışıyorum. Zevk alıyorum. En zevk aldığım toprak. Her şeysinden, sürmesinden, traktöre binmekten. Şu traktöre oturdum kendimi sanki uçakta oturuyorum gibi görüyorum. Çok rahat, çok rahat ve rahat da çalışıyorum. Çalışkan olmasa zaten bu duruma gelmez. Ovamızı görüyorsunuz bakın. Bütün millet ovada. Şimdi çok yerlerde millet kahve köşelerinde Zaman geçirdi ama biz kahve köşesini bilmeyiz. Şimdi toprağa ne kadar emek atarsan o sana o kadar verir. Rabbi Teala Allah'ım da yağış verirse, bol yağmurumuz olursa, Allah ve çalışırsan verir. Allah oturduğun yerde Allah vermez. Çalışmak, çalışmak, çalışmak kardeşim. Sabır. Önce sabır. Allah şükür edeceksin. Her şeyin başı şükür. Allah'a şükür diyeceksin. Her şeyi de fazlası zarar, hani çoğu zarar şeysi derler ya. İşte onu da kanaat edeceksin. Aklın yatacak, çalışmasını bileceksin. Bilinçli çalışacaksın. Ben köy derim. Köy hayatını seviyorum. Şehir hayatını, beton hayatını sevmiyorum. Her taraf beton. Mesela Alanya'da benim çocuğum var. Onun yanına dahi gidiyorum. Bir hafta zor duruyorum. Bir haftada hemen kaçıyorum köye. Köyüm çok güzel. Köyümde yabancı yok. Hiçbir tane yabancı yok. Herkes birbirine akraba. Köyümüzün muhtarı da derli toplu bir adam. Hani herkesi bir yere toplamış. Kavga olmaz, dövüş olmaz, hiçbir şey olmaz. Cenazende bütün millet gelir. Düğününde bütün millet, herkes toplanır. Hani acımızı da paylaşırız, sevincimizi de paylaşırız. Birbirimize kuvvet verir. Birlik olunca düzen de var, kazanç da var, hepsi var.